Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, Y K S için problem paragraf ne kadar önemli? Gelin biraz bunu konuşalım. Ben bunu her videoda söylüyorum ama böyle bunlara özelde böyle video çekme gereği duydum. Şimdi arkadaşlar e, video geçmeden önce kanala abone destek olursanız da çok ama çok mutlu oluruz. Haydi gelin şimdi konumuza başlayalım. Arkadaşlar bakın, Y K S için problem paragraf neden önemli? Neden ben koçluk yaptım her öğrenciye günde otuz tane paragraf, otuz tane problem çözün diyorum ve çözmedikleri zaman neden ceza veriyorum ya da neden bu kadar ısrar ediyorum? Şimdi gelin bunu biraz konuşalım. Arkadaşlar bakın, sınavda problemlerden on üç on dört tane soru geliyor. Ee, paragraftan da otuz otuz iki tane arası soru geliyor. Yani yaklaşık olarak kırk beş tane soru geliyor. Bunu oranladığımız zaman da sınavın üçte biri bu iki tane konudan çıkıyor aslında. Şimdi hocam e, neden otuz tane çözüyoruz? Neden kırk tane değil? Neden elli tane değil? Tabii arkadaşlar bu kalan zamana göre değişir. Şu an Eylül ayındayız mesela diyelim. Ya işte Ağustos ayındayız ya da işte fark etmez. Hani Ekim ayındayız. Her türlü otuz tane çözersen düzenli bir şekilde sıkıntı yaşamazsın. Tabii soru çözmeye başlamadan önce de bu konuları mutlaka bilmen gerekiyor. Ee, nasıl çalışacağınızı da söyleyeceğim size gençler. Ee, onu da söyleyeyim size. Şimdi bak mesela otuz tane paragraf neden çözeceğiz? Arkadaşlar bakın sınavda e, yani ne kadar çok soru çözerseniz o da çok faydasını görürsünüz. Bu çok doğru bir mantıktır. Yani aslında olay şu. Ne kadar çok maruz kalırsan bir, bir, bir işe, yani ne kadar çok bir sorunla karşılaşırsan, onu çözme metodunu öğrenirsen de o kadar çok bakış açın ile artacağı için, genişleyeceği için de herhangi bir soru geldiği zaman da rahat bir şekilde orada kullandığın taktiği, başka yerde kullandığın taktiği rahat bir şekilde kullanabilirsin. Arkadaşlar hızlı okuma koç, yani hızlı okuma kursu e, Çetin Hoca Akademi olarak bizler veriyoruz. Tabi biz vermiyoruz ama Hakan Hoca ile anlaştık. Almak isteyenler varsa da e, aşağıdaki sıfır beş yüz altı yüz sıfır sekiz otuz sekiz numaradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde koçluk içinde Hakan Hoca ile e, kırk kırk beş günlük bir eğitim alıyorsunuz. Tabi çok ama çok faydasını görürsünüz. Yani arkadaşlar hani şunu açık ve net söyleyeyim. Ben K P S S hazırlanırken de Hakan Hoca'dan eğitim aldım. Çok faydasını gördüm. Yani otuz tane bir paragraf arkadaşlar size çözdürtüyor. Yani bu kadar sizi geliştiriyor. Hani ben hiçbir kanalımda böyle arkadaşlar biliyorsunuz reklam reklam yapmam ama Hakan Hoca'yı bizzat tanıdığım için ve kendim de aldığım için zaten ondan dolayı rahat bir şekilde sizlere bunu söyleyebiliyorum arkadaşlar. Şimdi geldik problem kısmına. Arkadaşlar problem kısmında şu şekilde ben size söyleyeyim. Ee, mesela günlere şöyle bölün. Mesela yaş problemi. Arkadaşlar mesela yaş problemi bir günde biter. Bir günde konusunu bitirdin. kırk elli tane soru çözdüm. Ertesi gün sayı kesir çalış mesela. Ertesi gün bir daha yaş problemi çalış. Çünkü e, iki gün aralıklarla öğrendiğin konuyu tekrar edersen daha çok faydasını göreceksindir dostum. Hani ondan dolayı söylüyorum, hani bir günde abanmak yerine, hani bir gün yaş problemi çalıştım iki yüz tane çözmek yerine yaş problemini Öğrendin, e, kırk elli tane soru çöz. İki gün sonra tekrar bir tekrar yap, çıkardığın özellikleri, konu eksik olduğun yerleri kırk elli tane soru çöz. İki gün sonra aynı taktikle bir daha aynı dediğim şekilde hem biraz konu çalış hem biraz kırk elli tane soru çöz. Artık bir o hafta yaş problemi bitirmiş olursun. Bakın haftada bu şekilde iki tane problem bitirebilirsiniz. Şu anki zamanı göre söylüyorum hani. Mesela yaş problemini belirledin. Ne bileyim sayı kesiri belirledin. Öbür haftaya karışımı belirledin, hareketi belirledin diye. Arkadaşlar üç dört haftada bu şekilde problemleri adam akıllı bitirirsin. Artık bir aydan sonra da ne yapabilirsin? Her gün otuz tane yaş çöz, öbür gün otuz tane işçi çöz, öbür gün otuz tane yüzde çöz, öbür gün otuz tane ne bileyim karışım çöz. Artık bu şekilde de ilerlersiniz ama sınava kadar da bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Eğer bu dediğim şekilde de çalışırsanız da gerçekten ama gerçekten başarılı olursunuz. İnşallah faydalı bir video olmuştur. İnşallah problemin, paragrafın ne kadar çok önemli olduğunu anlamışsınızdır gençler. Koçluk yaptığım öğrencilerim yapacak bir şey, onlar çözüyorlar, katlanıyorlar, ceza yiyorlar arkadaşlar. Hani bu kadar, çünkü öğrencileri zorlamazsak, öğrencileri sıkmazsam gerçekten sıkıntı yaşıyorum. Ona oluyor arkadaşlar. Hani bunları bilin. Hani bunlara göre benimle çalışmak isterseniz de her zaman çalışırız gençler. Ben e, nasıl söyleyeyim size, başarıyı seven bir öğretmenim. Başarıyı seven bir öğretmen olduğum için de öğrencileri nasıl başaracağını çok iyi bildiğim için de, yani nasıl başarabileceklerini çok iyi bildiğim için de olması gerektiği kadar sizlere yardımcı oluyorum diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Görüşürüz.